Evet sevgili seyirciler, Uzun Köprü sisle karşıladı, sisle uğurluyor bizi. Evet, hoşça kal. Yeni ufuklara, yeni hedeflere. Yeni kaptanımız yine her zamanki olduğu gibi Barış Bey. Biraz fikirlerinizi alalım.
Merhaba.
Yeni ufuklara devam.
Bugün buradaki işimiz bitiyor. Ee, memlekete doğru yol alıyoruz. Orada yeni projelerimiz var. Farklı farklı bölgelere gideceğiz. Ve yeraltı kaynaklarını aramaya, bulmaya devam edeceğiz.
Evet. Her zaman olduğu gibi tekrarlayalım. Konumuzda yüzde yüz garantili çalışıyoruz.
Evet.
Bizim gibi bu tür garanti veren hiçbir kurum, kuruluş olmadığı gibi bireysel çalışan, ferdi çalışan insanlar da olmadığı için bunu da belirtelim. Yine kısa kısa videolarımıza devam edelim. Hoşça kal, Uzun Köprü diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet Uzun Köprü. Tekrar merhaba. Görmeyenlere bir sis gösterelim. Evet vatandaşlar.
Evet.
Suya ihtiyacı olanlar, petrola ihtiyacı olanlar, doğalgaza ihtiyacı olanlar, sıcak suya ihtiyacı olanlar bizi arasınlar. Biz bu işin profesörüyüz. Ulaşın, sorununuzu çözelim.
Evet.
Bütün gün yollardayız. Türkiye'nin her tarafına gidiyoruz. Dünyaya gidiyoruz. Evet, bekle Yunanistan. Petrol çıkarmaya geliyoruz. Kaptanımız sevgili seyirciler Barış Bey, biraz fikirlerinizi alabilir miyiz? Sisle yolculuğunuz nasıl?
İyi, gayet güzel, dikkatli gittikten sonra sorun yoktur. Bugün mesaimiz biraz geç başladı. Bazı işlerimiz vardı, onları aldık.
Alışveriş evet normaldir.
Evet.
Alışveriş olmadan hayat olmuyor.
Evet. Öyle devam ediyoruz.
Evet, güzel bir manzara. Evet, başka bir
Yoğun bir mesai.
Evet sevgili seyirciler, başka bir dünyaya geçtik şu an. Sislerde ilerliyoruz. Evet sevgili seyirciler, videolarımızı kısa kısa yapıyoruz ve WhatsApp'tan gönderiyoruz. Onun için bir ara veriyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Tamam.
Merhaba sevgili seyirciler. Bin yedi yüz diyor. Buradan çıkmak özellikle bütün insanların özellikle dünyanın güzel noktasında yaşıyoruz. Çocukluğumuz cennet olabilir. Dünyanın neresinde olursa olsun mutlaka cennette yaşamın için üzerinde geliyoruz ve bizler geliyoruz. Etrafta gördüğünüz gibi harika bir yer. Dünyanın en temiz yerinde yaşıyoruz. Ve burada nihayet insanlar tarafından çok kullanılmakta. Buna rağmen korumaya çalışıyoruz ve bu gördüğünüz dünyanın en güzel noktası. Gördüğünüz gibi anlatmaya çalışıyor. Farklı bir ortadadır. Evet sevgili seyirciler, bizleri beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Siz bizlere yardımcı olduğunuz sürece bizler sizden bizler sizi bekliyoruz. Sizleri uğraştırmaya, geliştirmeye çalışıyoruz. Her şey için şimdiden tekrar teşekkür Görüşmek üzere. Bye bye.
Merhaba. Suya kavuşmak isteyenler varsa böyle bizlere ulaşabilir.